Sevgili dostlarım, Alternatif Tahminler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi iki Ocak Cumartesi günü maçlarını ele alacağız. Hollanda'dan bir kombine yaptık. Sadece Hollanda'dan. Bir de sadece İngiltere Championship'ten bir kombine yaptık. Ayrıca tabii kornerlerimiz var. Kornerlerimizi hem Türkiye Ligi'nden korner kuponu yaptık hem de İngiltere Premier Lig'den kupon yaptık. yirmi üç tane daha korner vereceğiz ama bunları videoda vermeyeceğiz. WhatsApp grubumuzdan vereceğiz. WhatsApp grubumuzda paylaşacağız. Onlara da daha sonra değineceğim ama şimdi maçlarımıza başlayalım. Bu arada son videomuzda Sevilla maçının skorunu sormuştuk. Skoru bilen dostlarımızdan bir çekiliş yaptık. Zaten çok fazla bilen olmadı berabere kaldığı için. Alper Bağ dostumuzu da V I P grubumuza muhtemelen videoyu izlerken almışızdır diye tahmin ediyorum. Yine skor soracağız. Yine skoru bekliyoruz. V I P gruplarımıza da bekleriz diyelim efendim. Katıl gruplarımız var, WhatsApp grubumuz var, biliyorsunuz hepsini. Maçlarımıza geçersek aslında Antalyaspor maçını da anlatacaktım ama tam videoya girerken Antalyaspor maçı iptal oldu. Dolayısıyla onunla alakalı kısa bir video çekeceğim. Yine pazar gününe paylaşımımız olsun diye. Yine pazar günü maçlarından da Antalya'nın kornerleriyle ilgili söyleyeceğim detaylı bilgiler olacak. Onu da izlersiniz. Abone olmayı unutmayın diyelim. Yorum yapmayı unutmayın diyelim. Maçlarımıza geçersek Beşiktaş maçı vardı. Yeni Malatyaspor deplasmanına konuk olacak ve on üç otuzda oynadığımız ilk maç bu dostlar. Yine maça bir on üç otuz ritüeli yapabiliriz. Yani on üç otuz maçlarımıza bizi daha önce izleyen dostlarımız biliyorlar. Düzenli olarak sekiz buçuk üstü korner alıyorduk. Almadığımız zaman da söylüyorduk ve alt verdiğim zaman o alt da geliyordu. Yine üstü öneriyorum bu sefer. Neden? Çünkü Beşiktaş Önder Karaveli önderliğinde bir güzel bir hücum hattı oluşturdu. Hücum futbolunu oynamaya tekrar başladık. Yani geçen senenin aslında izleri ufak ufak Önder Hoca vasıtasıyla gözükmeye başladı. Bu yüzden bir kere sekiz buçuk üstü korner denenebilir. Başka ne yapabiliriz diye sorarsanız şöyle bir şeye daha dikkat ettik. Hatta sizler de buna bundan sonra dikkat etmelisiniz bence. Şumudica takımları ilk yarıda özellikle zaten beşli bir savunmayla oynadıkları için ilk yarıda savunmayı çok ön planda tutuyorlar. Zaten maça beraberliğe razıyız şeklinde çıkıyorlar. İlk yarıda da bu savunmayı yaptıkları zaman yoğun bir Beşiktaş baskısı göreceğiz. Çünkü Beşiktaş da anlattığımız gibi hücumu tercih ediyor. Golü bir an önce bulmaya çalışıyor aslında. Dolayısıyla ilk yarıda en çok korneri Beşiktaş kullanır da alınabilir. Bunu da bir yana koyalım. Onu bağımsız bir şekilde almak isteyenler değerlendirebilirler. Ana tercihimiz sekiz buçuk üstü korner olacak ki bunu da zaten grubumuzda cumartesi günü bir bir sayacağız. Bunun yanına ne koyalım peki? Bunun yanına da saat on dokuzda oynanacak Başakşehir Göztepe karşılaşmasını koyabiliriz. Ki Başakşehir'de şöyle bir şey oldu. Son Kayseri maçında oyunu buz gibi yaptılar. Ekstra paslar yaptılar. Yani algı şuydu: nasılsa golü buluruz. Ama şöyle oldu işin sonunda Kayseri golü buldu. Başakşehir de o golle sonunda o yenilmezlik serisine veda etti diyelim. İşte o ekstra paslar, ekstra savunmaları gördükçe biz kornerler tabii çıkmamaya başladı. Çünkü oyun buz gibi oldukça pozisyonları çok fazla göremiyoruz. Göremeyince de tabii pozisyon olmayınca korner alamıyoruz. Ama bu sefer Emre Hoca bu hataya dikkat etmiştir bence. Daha fazla hücum göreceğimize inanıyorum. Karşı tarafta da Göztepe kulübü var. Göztepe'de de şöyle bir ayrıntı var. Bir önceki maçında on buçuk altı vermiştik. Ama bir detay vermiştik. Demiştik ki Göztepe'de korner alacağımız ayağımız yani Halil sahada olmayacak. Bu sefer Halil Akbunar sahada. Dolayısıyla Göztepe tarafından da kornerler görebileceğiz. Dolayısıyla bu maçta sekiz buçuk üstü korner çıkacaktır. Muhtemelen de yüksek oran açacaklardır. Çünkü geçen haftanın iki tane korneri alt biten takım oynayacak. Bunu da Beşiktaş maçıyla birleştirirsek ikisinden muhtemelen en az iki on, muhtemelen iki yirmi, iki otuza kadar oran alabiliriz diyelim ve geçelim İngiltere Premier Lig kornerlerimize. Erken seans maçıyla başlayalım. Erken seans maçları biliyorsunuz skoruna tarafına gittiğimiz zaman can yakan maçlar. Everton Aston Villa karşılaşması. Muhtemelen bunun kornerine gidersek de bizi kurtaracaktır aynı zamanda. Everton'ın son Norwich mağlubiyetinden sonra taraftar zaten isyan etti. Haftalardır kötü giden bir Everton olunca da her ülkede olduğu gibi ihale teknik direktör Rafa Benitez'e kaldı. Rafa Benitez paket olunca da İngiltere'de caretaker manager diye, yani geçici teknik direktör diye aldıkları isim değişmedi. Yıllar önce Marco Silva gittikten sonra Ancelotti de gelene kadar takımın başında duran Duncan Ferguson yine takımın başına geçti. Oynattığı dönemde de izliyorduk. Aslında keyifli bir hücum futbolu oynatıyordu ama çok da başarılı değildi. Ama hücum futbolunda Duncan Ferguson takımın başındayken kornerlerimiz fazla çıkıyordu. Yani bunların detaylı analizlerini her zaman yaptığımız için teknik direktörlere göre kornerler de alıyoruz dostlar. Bu da önemli bir ayrıntı. Buna da dikkat çekmenizi öneriyorum. Karşısında da böyle birlikte zaten takımına maksimum dozda bir futbol oynatan, başarılı sonuçlar alan, seyir zevkini en üstte tutan ve aynı zamanda oyunu asla pisleştirmeyen bir Gerrard takımı var. Hani hep gol kornerden çalar diyoruz ya, bu sefer muhtemelen öyle de olmayacaktır. Gollerini de çok izleyebileceğimiz, aynı zamanda kornerini de çok bulabileceğimiz bir karşılaşma olacaktır. Benim önerim dokuz buçuk üstü korner, oranı bir kırk beş, başlı başına alınabilir ama başka ne alınabilir? on buçuk üstü korner denenebilir. Onu anormallerimize öneririz. Hatta on bir buçuk üstü korneri de kırk altılarımız alabilirler. ikinin üstünde bir oranı var. Neden olmasın diyelim ve geçelim ikinci maçımıza. İkinci maçımız Manchester United'ın maçı olsun. Manchester United'dan dün çok güzel kazandık. Bu sefer rakip daha zorlu ama deplasmanda değiller. West Ham'la karşılaşacaklar. Old Trafford'da oynanacak maç. Yani tabii ki bu büyük bir avantaj olacak. Bir de Rangnick geldikten sonra aslında takımın ileriye doğru yükselişte bir form grafiği var. üç maç öncesinde kaybettiler. Sonra berabere kaldılar. En son kazandılar. Gitgide artıya çıkmaya başladılar. Bu arada Rangnick takımı aynı zamanda o pres sistemini, o gegenpress sistemini de aşılamaya başladı. Bu da çok önemli bir ayrıntı olacak. Savunmada hala çok zaaflar var. Onu görebiliyoruz ama bu da bize kornerde fayda sağlayacaktır. Brentford maçında sadece Manchester tarafından zaten dokuz tane korner aldık. Hatta ilk yarıda dört dört sekiz tane korner çıktı dostlar. O maça da zaten WhatsApp grubumuzda dokuz buçuk üstü korneri maç önünde vermiştik. Aynı zamanda Chelsea maçında da yine bir sürü kornerlerimizi vermiştik. Biliyorsunuz zaten dokuz buçuk üstü, on buçuk üstü, on bir buçuk üstü bütün kornerleri WhatsApp grubumuzda seri halinde verdik. Hepsine ufak ufak atın dedik. Hepsinden kazandı dostlarımız. Rakip West Ham'a geçelim. Bize müthiş bir Leeds maçı izlettiler hatırlarsanız. O maçı muhakkak özetini izleyin. Hatta müthiş bir maç izlemek istiyorsanız dünkü Leicester City Tottenham maçını da muhakkak izleyin. O Tottenham'ın efsane geri dönüşünü izlemenizi tavsiye ederiz. O maça da yine korner vermiştik. Bu arada grup yöneticilerimizden Umutcan da Dakika seksen ikide bir buçuk üstü Tottenham gol atar demişti ve o dakikada hatta üç ikide skorunu yazmış. üç iki Tottenham kazanır, yurt dışında tam yüz oranı varmış. Onu bile alan birkaç tane arkadaşımız oldu. Tabii ki biraz şansımız da yanımızdaydı. doksan artılarda iki tane Tottenham gol attı ve galibiyeti aldı. Muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. West Ham diyorduk. West Ham'da da Leeds maçında şöyle bir şey gördük. Az korner çıktı, yedi tane korner kullanıldı ama Bowen golü kornerden attı. Yani bu David Moyes'e aslında bir ipucu olabilir. Yani teknik direktör ya bu kornerden, yani duran toplardan gol bulabiliyoruz ya da zaten sıfırdan kesilen ortalarla çok gol buluyoruz. Bu sefer kendini alacaktır. Zaten Manchester United karşısında doksan dakika hücum gibi bir seçeneği asla olmayacak. Dolayısıyla duran topları daha fazla tercih edeceklerdir. West Ham tarafından en aşağı dört, muhtemelen beş altı korner bekliyorum. United tarafından da zaten aynı şekilde eşlik edilecektir. altı yedi sekiz kornerler çıkabilir. Dolayısıyla maç dokuz buçuk üstü kornere gidecektir. Yani kombinemize bu iki maçı birleştirerek alabiliriz. Başka ne yapabiliriz? on buçuk üstüne transit geçeriz. on bir buçuk üstü korneri bence kırk altılarımız ve anormallerimiz deneyebilirler. Başlı başına iki sıfır bir oranı var. Geliyorsa böyle gelsin deriz. Yani dokuz buçuğu zaten aldık. on buçuğu aramak yerine on iki kornere direkt gidelim diyorum bu maçta. Çünkü daha fazla olacağını düşünüyorum. iki sıfır bire makul rakamlar, ufak rakamlarla deneyebiliriz diyelim ve geçelim alternatif liglerimize. Alternatif liglerimizde de muhtemelen tutacağını düşündüğüm bir kuponum var. Umarız bizi yanıltmaz diyelim. Tabii ki yüzde yüz diye asla bir şey yok ama WhatsApp grubunda da umarım tutar dediğim böyle kuponlar genelde geliyor. Abartmayın diyoruz, fazla atmayın diyoruz ama yine de fazla atan dostlarımız oluyor. Onlara da yine buradan da tavsiyem, sizlere de tavsiyem bunu kumar şeklinde oynamamanız, bundan keyif alacak şekilde ihtiyacınız olmayan paralarla oynamanız olacaktır. Grubumuz demişken gelmediğiniz her gün kayıp diyebiliriz neredeyse. Çünkü bu aralar ekstra ekstra başarılı gidiyoruz. Dün on dokuz tane canlı verdik. on beş veya on altı tanesi geldi. Verdiğimiz bütün kornerler geldi. Bir tek Antalyaspor maçında deplasman daha çok korner kullanır demiştik. O şu anda havada, maç ertelendiği için. Ana kuponumuza da Lille maçını ve Tottenham maçını koymuştuk. Onu da zaten muhtemelen buralarda bir yerlerde paylaşıyoruzdur şu anda kurguda. Ve yine hiç durmadan hafta sonu yirmi üç tane daha korner vereceğiz. Yaklaşık on tane kupon paylaşacağız. Yani on olur, belki on iki olur, o değişebilir. elli altmıştan fazla canlı maç vereceğiz. Yine N B A kuponlarımız, belki keyif için voleybolumuz, tenisimiz olacak. Gelmek isteyenleri bekleriz diyelim. Kasa yönetimlerimiz çok önemli. Kasa yönetimi yapıyoruz dostlarımıza. Öyle de faydası oluyor. Rolling sistemi yapıyoruz. Öyle de kazanıyoruz ki sekize dokuza katladığımız dahi oldu. Hiç olmazsa denemeniz, yani bir ay denemeniz çok faydalı olacaktır. Ondan sonra isteyenler kalıyor zaten ya da biz eleme yapıyoruz. Genelde zaten bizim elediklerimiz sadece gidiyor. Haricen pek gitmek isteyen de olmuyor. Sürekli çıkan dostlarımız bir de abi benim belli bir hedefim vardı. O hedefi gerçekleştirdim. Kazandım. Artık çok mutluyum.
Bu işi bıraktım diye çıkıyorlar. Ama devam edenler için de gruplarımızda zaten bağımlılık oluyor diyebiliriz. Peki nasıl geleceğiz diye sorarsanız videonun açıklama kısmında bulunan alternatif tahminler at gmail nokta com adresimizden ya da kanalımızın ismiyle aynı olan Instagram sayfamızdan bizlere D M'den yürürseniz sizlere ekibimiz hemen yardımcı olacaktır. Ne demiştik? Hollanda demiştik. Hollanda'da iki tane maça değindik bu sefer. Belçika biraz karışık, hiç dokunmayalım dedik. Sadece Hollanda'yı alalım dedik. Alkmaar Cambuur karşılaşması var. iki buçuk üstü bir kere alınabilir ama oranı bir otuz üç çok düşük. İsteyenler bunu değerlendirebilirler. Haricen ne yapabiliriz? Son sekiz maçında zaten yenilgi yüzü görmeyen Alkmaar bu maçı kazanabilir diyebiliriz. Bir de bunun yanına iki buçuk üstünü de birleştirebiliriz. Ve data olarak size şunu da verebiliriz. dokuz maçının yedisini zaten kazanan, birinde berabere kalan, sadece bir maçını kaybetmiş bir Alkmaar takımından bahsediyoruz. Yani evinde ekstrayı oynayan bir Alkmaar'dan bahsediyoruz. Bir data daha verirsek Alkmaar zaten Cambuur'u deplasmanda da üç bir yendi dostlar. Bu da bizim için bir avantaj sağlayacaktır. Yani psikolojik üstünlük de aslında Alkmaar takımında. Buradan bir bir elli beş alırız. Peki bunun yanına ne koyarız? Vitesse karşılaşması var. Groningen'le oynuyorlar. Vitesse geçen hafta aslında bayağı bir kişiyi şok etti. Bayağı bir kişinin de canını yaktı. Çünkü favori olan Feyenoord'u deplasmanda bir sıfır Openda'nın golüyle yendiler. Bu arada ben kolay kolay futbolcu isimlerinden de çok fazla bahsetmiyorum farkındaysanız. Yok o gol attı, bu gol attı, şu şu kadar gol attı şeklinde yaklaşmıyoruz ama belki bizi duyan birileri olur da bizim bu üç büyüklere böyle genç futbolcuları önerebilirler diye düşünüyorum. Şu anda bu çocuk yirmi bir yaşında, takımın en golcü ismi, çok da yetenekli bir ayak aynı zamanda. Yani böyle artık yurt dışından yaşlıları, işte veteranları kovalayacağımıza Openda gibi böyle gencecik çocukların peşinde koşarsak ki şu anda bence satın alma bedeli de makuldür. Bizler için, ülkemiz adına, Türk futbol adına daha iyi olacaktır diyelim. Maçımıza dönmemiz gerekirse Vitesse zaten son üç maçını kaybetmiş Groningen karşısında çok daha avantajlı konumda olacak. Aynı zamanda zaten ev sahibi olmanın da avantajıyla bence Groningen'i yenebilirler. Maç sonucu bir deneyeceğiz. Bunun oranı da bir elli iki. Hollanda'dan da iki maçımızı birleştirirsek iki otuz beş oran alıyoruz. Bitirmeyelim, bir de İngiltere Championship var demiştik. İki tane maçta oradan aldık. Bunlardan da bir kombine yaptık. Bournemouth'umuz Acun Ilıcalı'nın takımı Hull City ile karşılaşacak. Ve bu arada Hull City Acun Ilıcalı resmi olarak aldıktan sonra ilk galibiyetini Blackburn karşısında aldı. O da şok edici bir skordu aslında. Ama bu sefer gerçekten sert bir kaya ile oynayacaklar. Bizim takım Acun Ilıcalı'nın takımıyla oynayacak. Her türlü biz kazanırız diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum Acun abicim diyorum. Bu maçı böyle geçiyorum. Maç sonucu bir, bir kırk beş oranı var. Bence denenebilir. Bu arada bu maçın skorunu bu sefer soralım. Bu maçın skorunu bilen dostlarımızı da yine grubumuza alacağız. V I P grubumuza alacağız. Onu da söylemiş olalım. Yine çekiliş yapacağız tabii ki bilenler arasından. Ben iddialıyım. Ben kazanacağımızı düşünüyorum. Bakalım sizler ne diyeceksiniz. Bir maçımız daha var yine kombine yapmak adına. Coventry Queen's Park Rangers karşılaşması. Bunda da bir bug bulduk diye Bahsediyorduk biliyorsunuz. Yani Queen's Park Rangers kim olursa olsun deplasmanda gol atabiliyor. Yine atabiliyor, bunu görüyoruz ama bunu fark edenler var. Artık deplasman bir buçuk üstü açıyorlar. Ve dolayısıyla ne yapabiliriz? Aslında evinde iyi bir grafik sergileyen Coventry takımının da gol atabileceğini söyleyebiliriz. Bu karşılaşmadan karşılıklı golleri beklemek daha mantıklı oluyor. Yani bir buçuk üstü Queen's Park Rangers gol atar yerine iki takımdan da birer gol bekleriz. Buradan da bir elli beş oran alırız. İki karşılaşmayı birleştirirsek de iki yirmi oran alır ve programımızı bitiririz. Alternatif Tahminler ekibi adına hepinize bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.